bir eksi bir bölü üçten başlayalım. bir eksi bir bölü üç, üç kere bir üç, bir çıkarın iki bölü üç. Üst tarafta bir var, ters dönecek. üç bölü iki ve birden çıkartacağız. bir eksi üç bölü iki, iki kere bir iki, üç çıkartırsak eksi bir bölü iki. Yani üst taraf eksi bir bölü iki oldu. Bu eksiyle bu eksiyi de götürebiliriz. Şimdi alt tarafa bakıyoruz. bir artı bir bölü üç var. üç kere bir üç, bir daha dört bölü üç. Yukarıda bir var. Ters dönecek. birden çıkarmamız lazım. Yani bir eksi üç bölü dört olacak. dört kere bir dört, üç çıkartırsak bir bölü dört. Şimdi elde ettiklerimizi tekrar yazalım. üç var. Artı üst tarafta bir bölü iki. Alt tarafta bir bölü dört var. bir bölü dört yukarıya ters dönerek dört bölü bir olarak geliyor. Yani dört olarak geliyor. Çarpı dört diyorum. Bu artık gitti. dört ile iki sadeleşti. Burada iki kaldı. üç, iki daha sonuç beş. bir eksi bir bölü dört ile başlayalım. dört kere bir dört. Bir daha çıkarttık. üç bölü dört. Yukarıda bir var. Ters çeviriyoruz. dört bölü üç. birden çıkacak. Bunu da ekleyelim. bir eksi dört bölü üç olacak. üç kere bir üç. dört çıkartırsak eksi bir bölü üç. Bu eksiyle bu eksi birbirini götürür. Yani üst taraf bir bölü üç oldu. Şimdi geldik alt tarafa. bir artı bir bölü dört. dört kere bir dört. Bir daha beş bölü dört. Yukarıda bir var. Ters dönüyor. dört bölü beş. Birden çıkartıyoruz. bir eksi dört bölü beş. beş kere bir beş. dört çıkartırsak bir bölü beş. Dolayısıyla yukarıda bir bölü üç, aşağıda bir bölü beş, bir de dört var. Şimdi tekrar yazalım. dört artı bir bölü üç yazıyorum aynen. Aşağıdaki bir bölü beş ters dönerek bunun yanına çarpı olarak gelecek. Çarpı beş bölü bir olacak. beş kere bir beş, üç kere bir üç, beş bölü üç oldu. üç kere dört on iki, beş daha on yedi bölü üç. bir eksi dört bölü beşten başlamamız gerekiyor. Burada aşağıdan yukarıya doğru ilerleyeceğiz. beş kere bir beş, dört çıkartırsak bir bölü beş. Yukarıda bir var, ters dönecek, beş olacak. Artı bir var, bir daha ekleyelim. altı. Yukarıda bir var, bir bölü altı olacak ve birden çıkacak. Yani bir eksi bir bölü altı oluyor. Şurası komple altı oldu. altı kere bir altı, bir çıkardık, beş bölü altı. Şunları da kullanmış olduk. Yine yukarıda bir var, ters dönecek. altı bölü beş olacak. Ve bunun beşten çıkması lazım. Yani beş eksi altı bölü beş. beş kere beş yirmi beş, altı çıkartırsak on dokuz bölü beş.
Pay kısmındaki iki eksi bir bölü üçü yapalım. iki kere üç altı, bir çıkardık. beş bölü üç. En altta da iki eksi bir bölü üç var. Bu da beş bölü üç yapacak. Yukarıda bir var. Ters dönecek. üç bölü beş ve birden çıkartacağız. bir eksi üç bölü beş. Bu da iki bölü beş yapar. Aşağıdaki iki bölü beş yukarıya beş bölü iki olarak, yani çarpı olarak gelecek. Bunun sonucu da yirmi beş bölü altı. Ve bunun birden çıkması lazım. bir eksi yirmi beş bölü altı, altı kere bir altı, yirmi beş çıkartırsak sonuç eksi on dokuz bölü altı. üç eksi bir bölü dördü yapalım. dört kere üç on iki, bir çıkardık. on bir bölü dört üst taraf. bir eksi iki bölü üçü yapalım. üç kere bir üç, iki çıkartırsak bir bölü üç. Üst tarafta bir var, ters çeviriyoruz. üç oluyor. üç ile topluyoruz. üç artı üç altı. altı yukarıya ters dönerek bir bölü altı olarak geliyor. on bir bölü yirmi dört. bir bölü yirmi dört burada var. Artı on bir bölü yirmi dört bulduk. on iki bölü yirmi dört yapıyor. on iki ile sadeleştirirsek sonuç bir bölü iki. bir bölü dört eksi dördü yapalım. dört kere dört on altı, birden on altı çıkartırsam eksi on beş bölü dört. Eksi on beş bölü dört ile bir bölü on beş çarpım halinde bunlar birbirini sadeleştirir. Yani burada eksi bir bölü dört kaldı. bir bölü iki bölü üç, iki bölü üç ters dönüp yukarı çıktığında üç bölü iki olur. dört bölü üçten çıkıyor. Bunları kullandık. Çaprazlama yapıyoruz bunu. dört kere iki sekiz, eksi üç kere üç dokuz, bölü üç kere iki altı, yani eksi bir bölü altı. Eksi bir bölü dört ile eksi bir bölü altı bölüm halinde olduğundan şu eksileri götürebiliriz. bir bölü dördü aynen yazıyorum. bir bölü altı ters dönüp yanına çarpı olarak geliyor. altı bölü bir olarak ve eksi bir bölü iki var. altı ile dördü sadeleştirelim. Burada iki ile sadeleştirirsek üç kaldı. Burada iki kaldı. Yani üç bölü iki eksi bir bölü iki. Bu da iki bölü iki yapar. Yani sonuç bir. bir artı bir bölü iki ile başlıyoruz. iki kere bir, iki, bir daha üç bölü iki. Yukarıda bir var. Ters dönüyor. iki bölü üç. bir ile toplanıyor. üç kere bir üç, iki daha beş bölü üç. Yukarıda bir var. Ters dönüyor. üç bölü beş. ikiden çıkartıyoruz. iki eksi üç bölü beş. beş kere iki on. üç çıkardık. yedi bölü beş. Yukarıda bir var. Ters dönecek. beş bölü yedi. Ve son olarak da birden çıkartacağız. bir eksi beş bölü yedi. yedi kere bir yedi. beş çıkartırsak sonuç iki bölü yedi. bir artı bir bölü iki. iki kere bir. iki bir daha üç bölü iki. üç bölü iki bölü iki. Burada paydaları çarpıyorduk. Hatırlarsanız üç bölü dört olacak. Bunu da kullandık. birden çıkacak.
bir eksi üç bölü dört, bir bölü dört yapar. Bunu da kullandık. Tekrar ikiye bölüyoruz. Payda iki ile çarpacağız. bir bölü sekiz. Bunu da kullandık. Yine birden çıkartacağız. bir eksi bir bölü sekiz, yedi bölü sekiz. Tekrar ikiye bölüyoruz. Payda iki ile çarpacağız. yedi bölü on altı ve son olarak birden çıkartıyoruz. Bunu da kullandık. Bunu da kullanacağız şimdi. bir eksi yedi bölü on altı. Bu da on altı kere bir on altı. yedi çıkartırsak sonuç dokuz bölü on altı.